Evet arkadaşlar. Nami'mizi banladılar. Biz de şampiyon havuzumuzdan Nautilus'u çektik efendim. Banladıklarını pişman edeceğiz. Biraz şunu şuraya koyayım da. Wait me, wait me, wait me, wait me. Vardığımız yok ama hadi hayırlısı bakalım. Orayı tamam, güzel. 2 2 2 mi? Kim öldü bir daha? Ya ben 2 oldum da ADC'm 2 level olmadığı için birazcık sıkıntılıyız tabi. Erkenden gelseydi güzel olurdu. Diana kuşlarında. Evet, 2 RD. 2 level olmanın ne kadar kaldı dostum? 2 oldun. Aslında bir şey yapabiliriz.
Güm tam kafadan.
Şöyle bir deneme yapayım dedim. Bakayım tutuyor mu tutmuyor mu? Tutmuyormuş. Şunu işaretleyeyim de bari millet ölmesin. Bizim almamız lazım bu şeyi. Ya şu Hex sıçrayı keşke olsaydı ya. 5 saniyem var Q'ma. Çalıya girdim. Korkularına korku salıyorum buradan. Burada ward var.
Lan oraya ward koydu ya. Ward koyarken bir deneme yapsaydım ya. Ama işte kule altı yakın oynuyoruz. O yüzden sıkıntı. Yani ben de ward koyayım bari. Benim koymam birazcık gereksiz gibi oldu ama. Çünkü soloda gördüydük. Arkadaşlar ölmeyin. Ignite'ım geldi. Oğlum sana ölme dedim ya. Evet, güzel savaştık. Burayı hemen itmemiz lazım. İtmemiz lazım burayı. E'ye attık. Şey bitti ya. Al bunu al. Heh, tamam. Evet, güzel. Tamam, burada base atabiliriz. Bizim üçlüye bir red totem gelir. Biz önde oynadığımız için güzel güzel vuruyor, güzel. Tamam, Diana şeyde ben çalıya girdim. Shinza orası sıkıntı Shinza. Biraz daha şey oynasalar gayet güzel olacak. Ama yok ya, gelmek istemiyor. Aliyah'tan güzel işler. Caitlyn'in Q'larını görüyor musunuz arkadaşlar? Ben taklamam gerekiyordu ama arkadaş <laughs> takladı, vuramadım ben. Diana'dan haberler yok. Tamam, Diana şeyde. Gragas, Gragas kaç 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 kaç.
Ben Caitlyn'i durdurur diye şey yaptım da hemen piyasaya çıktım ya. Base atmıyorum abi. 6 level oldu mu? Hadi oğlum 6. Aa, manam yok. Ignite atacaktım da. Bir tane normal vuruş yapıp atamadım ya. Vallahi billahi. Caitlyn'e verdim bir tane kill. Çok kötü oynamadım mı? Yok, öleceksin. Ağzına kırdıklarıma bak. Ben de kötü oynadım ya. Of, çok kötü oynadım ben orayı. Değerlendiremedik. Adam item tamamlamış. Diana da burada. Hay ağzına kırayım ya. Abi şaka gibi benim skill'ler tutmuyor. Vallahi billahi şaka gibi skill'lerim tutmuyor arkadaşlar.
Oğlum ben bari gelmeseydim anasını satayım ya. Vardı keseydim. Sen seriden ölmek istedin. Büyük güller kaç veriyor? Dörtlü 7 oldu. Hiç yazı da yazmadı. Ben bir de geçiyorum falan diye. O oradaki Vayne. Hua! Niye sıçra attıysam bilmiyorum. Boş sıçra oldu. Sanki hex sıçramız varmış gibi de her yere sıçra atıp duruyorum ben.
Ebe, elim sende. Püskür.
AP'leri var değil mi? İki tane AP'leri var. Benim birazcık büyü direncine çıkmam lazım. Sen soloda ne işin var? Yani garip Icardi.
İlkinde tutturamazsan bir taş daha.
Garipsin garip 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 garip. TL alacağım canım.
Sana diyorum. Otur.
Çok güzel dodge. Çok güzel Q. Bir şeyler deneme yapıyor arkadaş. Gitme gitme gitme. Şurada. Arkadaşlar gelin de hadi. Bekle. O Ebedi'yi aldı. Beyler burada elemanlar var. Ne yapıyorsunuz? Allah bekleyecek durumumuz yoktu orada. Taliyah çaldı, güzel oldu ama devamında neden öldü? Orası ayrı tabi. Devam edebilirsin. Sadece şey var orada. Braum var. Boşa mı aldık ayakkabıyı? Biz onu kesemeyiz kral. Ben gelmiyorum. Al sana Braum geldi hemen. Ahri de geliyor. Bunlar bakıyor mu? Ahri oradan geçmiş ki. Taliyah yok. Salacağız abi adamı. Enayi oynayamadı. Ben buraya giriyorum. Aa! Ahri şeyde. Buraya oynuyoruz arkadaşlar.
Harikaydı. Nişan alıyorum.
De beni niye attın ya?
Beyler şu Atakan'a gidelim mi lütfen? Lane'i itmeyin de hadi. Dön dön, base at, base at. Gragas sen de gel. Oynaman lazım ki kazanasın. Ama şu an
Koşalım. Işıldıyorum.
basamadım. Basamadım.
Tilki gibi çevik.
Ultim de yoktu zaten. Oo. Diana'ya bak. Atakan'a girmeye çalışıyor. Atakan caiz mi? Ejder de var. Ahri'de teleport mu var acaba? Yetiştir abi, yetiştir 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 yetiştir. Lootla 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 çık, lootla çık. Tamam çık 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 çık. Şeyi de aldık. Oğlum sıçra niye atmazsın? Ufuk anasını satayım, sıçra niye atmazsın ya? Of. Benim orada sıçra atmam lazımdı. Çizan'ın 3. Q'sunu bekledim.
Şahane.
Şey atlasın diye. Vayne hoplasın diye yetişemedim. Böyle saçmalık yok abi. Ama abi Diana'ya da atmam gerekiyor. Herkese atmam gerekiyor.
Ebe, elim sende. Orada dur bakalım.
Koruyucum.
Bu üçlü güçlü abi. Alır mıyız? Verdiğim, aldığım şu kalkana baksana ne kadar güzel. <laughs>
Tilkiden kaçamazsın. Umarım çizilmemiştir.
Neden bırakmıyorsunuz? Adamlar geliyor abi. Baronu bırakmıyorlar ya.
Biz de.
Teleportu görmüyor musun? Harita açık değil mi sizde? 600'müş. Ahri Rabadon'u almış abi. Ahri'ye gömeceğiz.
Koruyucum. Tilki gibi çevik.
Caitlyn nerede? Bot side. Savaşmıyoruz zaten. At ultiyi Vayne'e. Bakalım ne vuruyorsun? Gayet güzel vuruyor. Sıçran var mı? Evet, ikimizin de sıçrası var. Gragas, Gragas fazla ilerletme dostum. Fazla ilerletme. Orada ward mart yok.
Sorunlar önce yapı taşlarına ayrılmalı.
Yeter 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 yeter. Base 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 base. Oğlum Gragas mı?
Orayı Gragas mı taşıdı, ne oldu? Ya bende niye teleport yok? Biter mi? Belki biter ya. Vurun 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 biter. Kaç tane şeyimiz var? Kurtçumuz 3 tane kurtçumuz var. Biter. Ben de yetişmeye çalışıyorum. Hadi davay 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 davay. Hoppa, bitti ilk oyun. Teşekkürler. İlk oyunum 1000 olduğu için teşekkürler. <laughs> Evet arkadaşlar, Nami'mizi banladılar ama dediğim gibi yani şampiyon havuzumuz çok kalın olduğu için hemen çektik Nautilus'umuzu. Bu şekilde hasarda bakalım. Caitlyn zaten vurmuş. Taliyah da vurmuş. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Ama Gragas'ın ben hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Son fight'te de ne yaptı hiç bilmiyorum yani. Diğer elemanlar bence iyi oynadı. Tamamdır.